Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Arda, Barding, İrman, canlarım, bebeklerim, bir tanelerim. Karşınızda. Bu arada skinlerimiz uyumlu ha sende de.
Tendiris Production.
Arkadaşlar Neeko Support biliyorsunuz daha önce oynadım. Daha önce oynadım, hatta çoğu kişi oynadı. Zamanında Dumbledore oynamıştı. Ondan sonra işte ne bileyim diğer bildiğiniz bütün oyuncu supportlar, daha doğrusu oyun yapmayı seven çoğu support oyuncusu oynadı Neeko'yu. Ve Jhin, Neeko mükemmel güçlü bir lane. Bunu size kanıtlayacağım. Zaten en önemli şey Neeko'nun E'si, yere sabitlemesi. Ondan sonra direkt Jhin W atıyor. Benim bütün Q'larımı yiyor. Aynı zamanda ben E tutturamasam bile ilk Q'yu attığımda eğer W tutturursa direkt yine bütün Q'larımı yiyor. Ondan sonra E atıyorum falan. O kadar sabitleniyor ve o kadar hasar yiyor ki rakip takım. Bayağı güçlü oluyor. Bir de W üç var. Bunu herkes kullanmıyor. Ben dikkat ediyorum. Aslında olay tamamen şu. W ile salağa yatacaksın arkadaşlar. Şimdi herkes şey sanıyor. Abi herhalde biliyoruz ya falan değil. Hayır arkadaşlar. Öyle salağa yatacaksınız ki dört kişinin içine gireceksiniz böyle. Hani diyecekler ki ya mal mı bu amına koyayım? Level üçte dört kişinin içine girilir mi diyecek. Diyecek. En arkadan böyle bir tane canı az rakibi yakalayacaksınız abi. E Q tık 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 tutuştur düz. Zaten göstereceğim birazdan. Bayağı güçlü oluyor. Volibear gank atacağı zaman ben Volibear oluyorum. Sonra çalıya giriyorum. Sonra bizim Volibear de o çalıya giriyor. Sonra gerçek Volibear çıkıyor.
Aa, olay bu.
E, onu Neeko sanıyorlar falan yani, neyse. Çok uzun muhabbet arkadaşlar. Oyun içinde anlatacağım. Böyle konuşa konuşa anlatmak olmaz.
Abi şimdi ben dördü hazırlayacağım. Caitlyn'i flashlayacağız. Okey misin?
Tamam mı?
Yaklaş biraz abi.
Tuttum. Ah.
Bak.
Hayalete gir.
Çok güzelsin be oğlum. Flashlayacağım biraz da onu. Ya da bana mı agresiflik yapacak?
At elini.
Oy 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 oy. Müthiş müthiş değil. Müthiş değil. Direkt base atıyorum abi ben. Burayı itelim, burayı itelim, burayı itelim. Bu arada Neeko'nun W, W pasifi bayağı iyi.
Yani abi.
W pasifi bayağı iyi. Üçüncü vuruşunuz bayağı güçlü vuruyor abi.
Satışımızın güzelliğini gördün mü?
Bayağı güzeldi. Bayağı güzel. Bir daha atalım, bir daha atalım şurada. Görsünler. Oy, parşömenlerin kralı mısın be kardeşim? Volibear. Birazdan arka çalıya gir. Tamam mı? Ben Volibear olacağım. Tamam mı? Arka çalıya gir. Ondan sonra diyecekler ki vay anasını satayım. Şey, e, aynen aynen kanka sen Volibear'sın diyecekler. Sonra sen çıkacaksın. Gerçeği çıkacak. Gel arkadan çalıya gir. Sen çık şimdi.
Görmeye gerek mi var dedi.
Evet, devam ettik mi? Oğlum bak. Arkadaşlar bu oyun tarzı çok başka bir oyun tarzı canlar. Bu bunu yazın abi kenara. Bu hareketleri yapın. Bakın bot lane'de kaybetme şansınız yok. Bakın Neeko Jhin gerçekten çok güçlü ya.
Oy, salağa yatışa bakar mısın salağa? Salağa yatışa bakar mısın abicim ya? Bak demek istediğim buydu. Kuleden hasar yiyorum. Gördünüz mü? Kuleden hasar falan yedim. Adam hiç hiç ciddiye almadı. Adam hiç ciddiye almadı. Dedi bu sahtesi zaten kuleye yürüyor falan dedi. Şimdi ne oldu? Adam dedi ki aa bu gerçekmiş. Ben bundan sonra attığım her W'ye ulti bile atabilir o adam. <laughs> Tamam mı?
Beyin bedava.
Yani öyle bir korkutuyor. Önce bir korkutuyorsunuz adamı. Ondan sonra asıl olaylara geçiyorsunuz. Abi çok güçlü. Char çok güçlü. Neeko'yu oynayın abi. Özellikle Jhin'le çok güçlü. Zaten Bulut da Jhin main. E, sürekli nick değiştiriyor. Çok takmayın onu. Bu arada Bard nickini aldık. Bu videoyu, yani diğer videoyu izlemeyenler varsa Bard nick ile ilk maçımı kartlara koyacağım canlarım. Bilginiz olsun. Bard nick ile ilk maçımı kartlara koyacağım. O video benim için çok özel bir video ve onu sabitleyeceğim. O videoyu beğenin arkadaşlar. O videoyu özellikle yorum yapın ve bu videoyu da yapın lütfen. Hemen şu an yukarıda, nerede lan o? Ha, şurada bir yerde, ha, şurada yukarıda kartta göreceksiniz abi.
Ve bu arada biz bu Jhin Neeko'yu Diamond Elo'da yapıyoruz yani.
Tabii tabii Diamond Elo'da yapıyoruz ve Diamond Elo'da sürekli winliyoruz yani.
Rol falan değil yani.
Değil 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 değil. Buraya bir girelim. Tekrar W'muz gelsin. İlk yürüyüşü görünmez atalım.
Ya da ben dönüşürsen ultim var istersen.
Bir tık.
Bir tık sıkıntı oldu.
Ama sıkıntı yok. Kate altı oldu.
Oh çok güzel oldu bu. Hasara bakar mısınız?
Oynarız buna da.
Oyna.
W koydum. Çok güzel.
Çok güzel oldu abi.
Ejder alalım abi.
Tertemiz, tertemiz.
Mükemmel! Ben tek alabilirim.
Çok güzeliz be abi.
İsterseniz siz gelirsiniz.
Çok güzeliz be abi. Tamam. Arkadaşlar nasihat serimiz daha da devam edecek. Nasihat serimiz. Nasihat serisinde sürekli ufak ufak kardeşlerimize, yüksek elolardaki veya düşük elolardaki ufak kardeşlerimize bir abi tavsiyesi alırsanız almazsanız canınız sağ olsun. E, benim kendi yaşadığım tecrübelerle sizlere böyle birazcık şey yapmak istedim.
Ya sıcı geldi sıcı.
Abi paramparça ettik ya.
Ya ikisini de kule altında.
Paramparça ettik, gel abi.
Şuna bir gate force atıp öldüreceğim. Buna da düz vuruş Q atıp flash atacağım.
Of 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 of. Sherlock Holmes musun kardeşim? Önce Önce sersemle. Dikkatini dağıt. <laughs> Bu arada Q'muz küçük, yani herhangi bir minyon ölünce patlıyor üç kere. Bir de şampiyonu atınca. Mesela bunu normal atacağım, ölmeyecek mesela.
Bu tilt edici o Allah.
Ne bu geldi?
Adamın trap'ine oturdum. Da öldü galiba.
Öldü öldü. Ben base attım.
Ultim var.
Oğlum ne yapıyorsun? Oy! Sen ne diyorsun? Adamları var ya bak, mal etme challenge ya. Böyle bir şey yok. Abi Shanghai neydi? Shanghai mi diye okunuyor. Shanghai per Shanghai per parşö Shanghai parşömenleri Neeko, Shanghai parşömenleri Jhin.
Shanghai.
Ha, karşıda Shanghai parşömenleri çok et varmış ama bizim parşömenler daha güçlü kardeş. İstesen de ölmezsin diyen var.
<laughs> Harbiden.
Duştur boştu ama atalım dedik ya. Hani boştu ama atalım dedik hani. Seraphine base atma, Seraphine base atma, Seraphine base atma, Seraphine base atma.
Kesersin. Sen de. Ha, ultim varmış. Aha, Neeko damage. Arda abi ultisi yok, şifası yok. Aa.
Mercimek.
Oy damage.
Bayağı güçlü vurduk da. Daha temiz, daha clean oynayabilirdim de. O kadar clean oynayamadım. Daha clean oynadık ama orayı ya. Çok güzel şifa be. Çok güzel şi-, şifaydı ya o. Bizi bayağı rahatlattı. Oy ya.
Caitlyn auto atak.
Hakikaten ha. Caitlyn <laughs> Cat bir sekiz Caitlyn'in <laughs> bizi nasıl dövdü lan? <laughs> Hakikaten ha. bir sekiz Caitlyn bizi dövdü ya. Adam dört tane kill aldı orada. bir sekiz daha adam. bir sekiz iki falandı yani.
Ha siktir bu şey ultisi yedi ya.
Oy.
Ultim pentası var.
Oyna oyna oyna.
Radar değil. Oğlum bu ne? Caitlyn ne vuruyor?
Oh. <laughs> Oğlum ne kadar yavaş kestiniz lan adamı. Direkt düz vuruş atarsınız sandım Seraphine. Oy Allah. Zonya'mız da bitti. Şu an bayağı rahatlayacağız abi. Keşke orada iki üç kişi girseydi ya Cho'Gath yerine. Güzel olacaktı ama neyse, buna denemiş olduk bence.
Arda abi oyalıyorum, yarıyorsun.
Güzel oldu.
Giderek kesti bir de ya.
Gider kestim ya birini.
Ben buradan kaçar mıyım?
Aa.
Aa.
Hareketler.
Running'e bak.
<laughs>
Q bas, Q basmadı.
Şimdi video çıksın diye diyecek.
Abi ya.
Şimdi video çıksın diye.
Ülker, Helox, Coco, Pops. Sabret. Geri kaç, geri kaç. Kabul et, kabul et, kabul et, kabul et, kabul et, kabul et. Tamam geliyorum abi. Geliyorum yavaş yavaş. Geliyorum yavaş yavaş. Tamam dal artık dal. <laughs> Sakso manyak ne ya?
Sakso manyak ilerle montaj.
Hakikaten ultiyle ya. Öldüreceğim zaten adamı. İçinden geçeceğim adamı.
Çok eğlenceli abi, öyle deme.
Berkay hiçbir skill atma. Hiç skill atma.
Flash'ına gerek var mıydı?
Yok ben şey E atacak sandım ya ondan.
Enti o zaman.
E atacak sandım ya.
Ee, sen akıllı düşünüyorsun, adam mal olduğu için ölmüyor.
Bu arada.
Benim bildiğim Jhin orada üç v birini atar.
Yok abi. Benim bildiğim için
Çok et, çok et atsın.
Yok abi.
baksana.
Atar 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 hadi montajı açtım montajı açtım.
Benim bildiğim orada yarrağı.
Ver müziği Tendiris. Ver müziği Tendiris.
Ee,
Rat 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 rat. Ver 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 Tendiris ver Tendiris ver müziği. Çok güzel flash. Fena değiller fena değiller.
Abi şimdi benim müziği hatırla. Benim müziği hazırla şimdi.
Tamam senin müziği ama beraber beraber beraber.
Biliyor musun?
O zaman hepsini kesersin oğlum sen, ben biliyorum.
Tamam. Okey. Gel abi.
Beraber müzik dur dur dur.
Cho'Gath ultiyi ölecek.
Caitlyn'de adam oldu ama.
Bu Veigar neden R tuşuna tıklamıyor?
Oğlum bana.
Benim tanıdığım Arda abi orada flash'ı olsa o Caitlyn ultisine flash'ı koyardı.
Doğru bu arada. Koyar da.
Kendi öleceğini bile bile ama. Buradan.
Öldüm ya ben burada beyler.
Hayır.
Salınan çocuğu.
W'mdan nasıl
Çocuk.
An çocuğu.
tutturdu o şeyi ya? Ölü, öldüm direkt.
Çocuk çolur işareti.
Evet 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 Berkay. Q'larına devam et. Stack'le onun üzerine, stack'le onun üzerine düz. Devam et. Atma ultiyi. Şimdi at ona.
At abi at artık.
R tuş attı abi.
Hayır ona range'i yoktu ona. Ona range'i yoktu ulti range'i.
Abi.
Usta Caitlyn çok.
Bu satıyor ya.
Ne yeter alacağım. Sen ne yapıyorsun kankam?
Slowladım.
Soru işareti atayım şöyle şeye. Veigar'a.
Ama M M.
Ne oluyor lan? Kim lan bu? Helal beyler, elinize sağlık. Arkadaşlar Neeko ile Jhin'in gücünü gösterdik mi? Gösterdik. Gerçekten Neeko ve Jhin beraber çok uyumlu bir şampiyon. Belki hani tamam Jhin de çok güçlü, Neeko da çok güçlü, eyvallah. Ama şey demezsin. Ya Jhin kesinlikle kazanma koşulu demezsin veya Neeko kesinlikle kazanma koşulu demezsin. Ama ikisi beraber olunca gerçekten bir kazanma koşuluna dönüşüyor arkadaşlar. S artı kazandık bu arada Neeko'yla. S artı kazandık. Democil vahşetlere bir bakalım. Bayağı vurmuşuz. Zaten İrelia Jhin dümdüzdü ama Jhin kadar hasar vurmuşuz neredeyse. Caitlyn bayağı iyi oynadı burada. Hani Caitlyn lane'de bayağı ezildi ama Caitlyn iyi oynayan bir insandı bence. İyi bir oyuncuydu. Ama Jhin ve Neeko abi yapacak bir şey yoktu. Çocuk, çocuğun da yapacağı bir şey yoktu. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen arkadaşlar şu beğeni sayılarını bir arttıralım ya. Vallahi şu beğeni sayılarını arttıralım. Çok mutlu olacağım. Bu arada benim, benim bunu video sonunda söylemem çok saçma oluyor. Çünkü buraya kadar izlemiyorsunuz amına. Okay, neyse. Sizleri çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı unutmayın. Barding Games Instagram hesabını bir de o güzel parmakçıklarınızı takip ederseniz çok mutlu olurum canlarım. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Burası Barding Games.
Allah'ını sen ben.